Üstad Ümit Yaşar Oğuzcan. Ben İsmail ve Rüstem. Ben İsmail ve Rüstem. Yılbaşını kutluyoruz bu gece. Ve üçümüz üç kadehten İstanbul'u yudumluyoruz. İstanbul zehir zemberek, İstanbul buruk, İstanbul acı. Susuz içilmiyor İstanbul, mezesiz gitmiyor. Suyumuz halis taşdelen, mezemiz sakız leblebisi, sonra kahır, hüzün ve elem. Şerefe İsmail, şerefe Rüstem. Rüstem'in aklında bir kız, 19'unda civelek. Hey gidi baba Rüstem, hey gidi kahpe felek. Kızın adı Müjgan, kız kolej mezunu. Saçları sarı mı sarı, gözleri yeşil mi yeşil. Rüstemmiş, şiirmiş, aşkmış, kızın umurunda değil. Kızın babası tüccar, yani kızın her şeyi var. Rüstemse fukara mı fukara. 5-10 kitap bütün varlığı, bir kendi bir de anacı. Kasımpaşa'da otururlar iki odalı bir evde babadan kalma. Hadi Rüstem hadi, kararıp durma, çek bir fırt daha. İçkiler benden bu gece, mezeler dahil. Şerefe Rüstem, şerefe İsmail. İsmail'i tanır tekmil Adem babalar. Fukara İsmail, garip İsmail. Onun da var derdi başka. Geçen ay işinden çıkardılar İsmail'i. İçmesinde ne yapsın? Olacak iş değil. Karısı Meryem, oğlu Erol, kızı Serpil. Üç kişi onun eline bakar. Erol bu yıl ilkokulu bitirecek. Serpil enstitüde. Dayan İsmail, dayan İsmail, dayan. İsmail işsiz, İsmail parasız, İsmail'in hali duman. Bereket Meryem bacı dikiş dikiyor. İsmail'e, Erol'a, Serpil'e o bakıyor. Hey gidi İsmail, koca İsmail. Hadi çek bir fırt daha şerefe. Şerefe ama hangi şerefe orası belli değil. Bütün şerefler kepaze şimdi. Bütün insanlar rezil. Biz o rezillerden üç kişi hışım gibi çöktük bu gece Arap'ın meyhanesine. Ben, Rüstem ve İsmail İstanbul'u yudumluyoruz kadehlerden. İstanbul'un tuzu kuru bizimki yaş, yine hancı söylüyor bir plakta. Şu bizim hesabı gör yavaş yavaş. Ya biz nerede yıllanıyoruz lan İstanbul? Asılmıştan beter ettin bizi. Ulan biz böyle olacak adamlar mıydık? Yıktın, yıprattın, eskittin bizi. Ben, İsmail ve Rüstem. Hani o bir zamanlar seni seven kişiler. Şimdi sevmiyoruz artık seni. Bırak yakamızı İstanbul, yeter. Rüstem sevdiğini alsın. İsmail bir iş bulsun. Bırak da herkesin dünyası daha güzel olsun. Ulan İstanbul, ulan İstanbul. Gözünü sevdiğimin İstanbul'u. Sokaklarında gezdiğim, şiirini yazdığım, her gecesinde canımdan bezdiğim. Güzel İstanbul, kahpe İstanbul, canım İstanbul.